Herkese merhaba. Bugün benimle birlikte körili kremalı tavuklu makarna yapmak ister misiniz? Haydi şimdi malzemelere bakalım. Malzemelerimiz şöyle: bir yemek kaşığı zeytinyağı, dört diş sarımsak, bir baş soğan, iki yüz elli gram çeçil peyniri. Şayet elinizde çeçil peyniri yoksa siz onun yerine kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. beş yüz gram tavuk göğsü, iki yemek kaşığı köri, bir tutam karabiber, bir tutam tuz, bir adet yeşil biber, bir adet kırmızı biber, bir kutu krema, iki yüz mililitre, bir paket makarna, beş yüz gram. Penne makarnayı tercih ettim ben. Siz dilediğiniz makarnayla yapabilirsiniz. Artık şimdi makarnamızı pişirmeye başlayabiliriz. Öncelikle bir paket makarna için bir buçuk litreye yakın suyumuzu tenceremizin içine koyuyoruz ve onu kaynamaya bırakıyoruz. Ve daha sonra başka bir tencerede tavuğumuzu pişirmeye başlayacağız. Öncelikle tenceremizin içine bir yemek kaşığı zeytinyağımızı koyuyoruz. Zeytinyağımızın üzerine bir baş soğanımızı ilave edip pembeleşinceye kadar karıştırıyoruz. Bu esnada sarımsağımızı da ilave edebiliriz. Çünkü ben daha önceden tenceremi güzel bir şekilde ısıtmıştım. Bu arada suyumuz artık kaynadı. Suyumuzun içine bir miktar tuz atıyoruz. Ve ardından makarnamızı ilave edip hemen karıştırıyoruz. Ve bu şekilde dokuz on dakika kadar pişmeye bırakıyoruz. Şimdi biberlerimizi de ilave ediyoruz. Ve ardından tavuğumuzu tencereye koyuyoruz. Tavuğumuz tamamen pişene kadar bu şekilde pişiriyoruz. Tavuklarımız pişmiş durumda. Baharatlarımızı ilave edebiliriz. Öncelikle karabiberimizi ekliyoruz. Ve bu aşamaya kadar tuz hiç koymamıştık. Tuzumuzu koyuyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Daha sonra körimizin tamamını koyuyoruz. Yine karıştırıyoruz.
Çok tatlı bir renk halini alıyor tavuklarımız. Şimdi artık kremamızı da ilave ettik. Güzelce karıştırıyoruz. Ve bu şekilde üç dört dakika daha pişiriyoruz. Şayet ki makarnanızın üzeri bu şekilde kaynak kaldıysa makarnanız pişmiş demektir. Artık süzebiliriz. Tavuklarımız kremayı tamamen çekmiş durumda. Artık çeçil peynirimizi ilave edebiliriz. Güzelce karıştırıyoruz. Ta ki çeçil peynirimiz eriyene kadar. Gördüğünüz üzere çeçil peynirimiz artık uzamaya başladı. Bu aşamada makarnamızı ilave ediyoruz. Makarnamızı da tenceremize ilave ettik. Ve tamamen tavuğumuz, kremamız ve peynirimizle birlikte hepsini harmanlıyoruz. Artık makarnamız servise hazırdır. Haydi servise geçelim. Kremalı tavuklu körili makarna artık hazır arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan herkese afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.